Üç gün çalışıyordum, evimin kirasını ödüyordum ya. Ula kardeş şimdi on yedi gün çalışıyorum ya.
Kazancımız, kazancımız.
Bak adam seni dinledi.
on yedi gün.
Adam seni dinledi, sen de dinler misin?
Ben gideceğim baba, cezayı nereye ödeyeceğim? E sen bana maliyeyi de söylemedin. Ya babacığım lütfen ya. Şu cezayı ben nereye yatıracağım ya? Ya özgür kalmak istiyorum arkadaş, şunun yüzünden gidemiyorum ya. Kendimi keseceğim ya. Şunu nereye yatırıyor?
Maliye.
Ya maliye nerede?
Yeni cami donatım dedik ya mübarek.
Hasbinallah. Ulan yok yok.
Polise sor o zaman, ara polis.
Ulan polise sordum baba, ne dedi?
Tamam, memuru ara. Memuru ara.
Nereye arıyorsun sen?
Kim ar? Maliye nerede?
Maliye, maliye bak. Şu şeyin arkasında.
Ulan yok kardeş. Yeni camide dediler, bir haftadır geziyor.
Hangi maliye? Cebesoy mu?
Bak buyur, hangi maliye diyor.
Bak iki tane maliye var.
Yok yokmuş.
Sen biraz bir sakin.
Bir tanesi bir şey diyeceğim.
Bir sakin. Sakin.
Adamın şekeri çıktı hepsinin.
Sakin.
Ceza yedim arkadaş.
Tamam, nere, nereye sen Cebesoy'a mı bağlısın? Merkeze mi bağlısın? Sen onu...
Arifiye'de oturuyorum güzel arkadaş.
Ali Fuat Paşa'ya.
Abi bir durun anlatayım deyin bana. Arifiye'de oturuyorum, ceza yedim. Cezam devlet T C K mıdır nedir? Yollamış bana. Diyor ki en yakın beyefendi, en yakın maliyeye ödeyin diyor. Bir